Değerli katılımcılar, müdürlüğümüz adına sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bandırma ilçemiz birçok Anadolu ilimizden daha büyük bir ilçemiz. Burada iş hacmi, iş canlılığı, iş dünyasının canlılığı gerçekten e, kayda değer, dikkat çekici. Ben burada daha çok İstanbul'un o hareketli ve bereketli iş aleminin bir örneğini görüyorum. Onun için Balıkesir işletmecilik ve KOBİ açısından da çok önemli bir ilçemiz. Yeni girişimcilerimiz için Bandırma bu manada çok fırsat sunan, fırsatlar yakalayabileceğimiz önemli bir ilçemiz. Onun için bizim için de, KOSGEB için de e, dikkatle izlenmesi gereken, üzerine özel önem verilmesi gereken bir ilçe olarak görüyoruz. Ben BANİAD yönetimine, başkanına, başkanına ve özellikle Adem Bey'e de e, sizler adına çok teşekkür ediyorum. Böyle bir proje için bizimle işbirliği yaptılar. Sizlerin hayallerinizin gerçekleşmesine olanak verdiler. E, kendileri bila bedel almadan, bedelsiz olarak bu eğitimi açarak, işte eğitim, eğitmen ücretiyle diğer eğitim için gerekli olan fedakarlıkları yaparak böyle bir programa ve bizlerle işbirliği yapmalarıyla sizlere birer fırsat sunmuş oldular. Ben huzurlarınızda bir kere daha onlara ve ekibine teşekkür ediyorum. Şimdi KOSGEB uygulamalı girişimcilik eğitimini almış olan arkadaşlarımız için e, birazdan sertifika töreni düzenleyeceğiz ve kendilerine sertifika vereceğiz. Peki bu sertifika ne işe yarayacak? Belki kısmen biliyorsunuz ama e, ben biraz toparlama anlamında e, bu sertifika Türkiye'nin her yerinde geçerli. Bu sertifika alan girişimcilerimiz kendi işlerini kurduğu takdirde otuz bin T L'ye kadar e, hibe destek alma imkanına kavuşuyor. Oran olarak yani giderlerinin işte kendi içerisinde kuruluş, kuruluş için gerek e, olan makine tesisat için artı cari giderler için ve ayrıca yetmiş bin T L'de e, sabit yatırım sıfır faizli kredi olmak üzere yetmiş bin T L'ye kadar da e, sıfır faizli kredi alma e, imkanına kavuşuyor. Bu belge ömür boyu geçerli ve Tabii ki bizim temennimiz burada eğitim aldınız. E, Bandırma'da bir iş kurmanız, buraya bir katkı sağlamanızdır. Fakat diğer illerde de e, bu belgeden sonra işini kurduğunuzda oradaki ilde bulunan KOSGEB'e başvurarak e, bu desteklerden faydalanabiliyorsunuz. E, oran olarak işte bay girişimcilerimize yüzde yetmiş oranında geri ödemek suretiyle destekleme modelimiz, bayan olursa da yüzde seksen oranında Balıkesir için bir oran veriyoruz. Ee, bizim özellikle bu destekte amaçladığımız girişimcilerimizin kendileri için, özellikle bulundukları yer için bu cari açığa neden olan alanlarla ilgili girişim yapmaları ve ülke olarak kazanç sağlamaları. Eğer bunu yapamıyorlarsa en azından ilçemiz için, ilimiz için yenilikçi yönüyle işletme kurmaları ve sürdürülebilir olsun. Yani e, uzun vadeli olsun işletmeleri. E, amaç budur. Bu yetmiş saat eğitiminde konma amacı da budur. Daha sağlıklı, daha fizibilitesi yapılmış iş planlarını da hazırlatma sebebi de odur. Bu manada e, sürdürülebilir bir işletme kurdurmak. Çünkü bizim destekleme modelimizde birlikte taşın altına elimizi koyuyoruz. Yani birlikte risk alıyoruz. Onun için sizlerin vereceği karar hem sizler için hem bizler için, kamunun bu imkanlarını yönetenler için, bizler için de bu manada önemli olmaktadır. Ee, yeni girişimciyle ilgili olarak bu belgeden sonra kendi işini kuran arkadaşlarımız iş planlarını hazırlayıp Balıkesir KOSGEB'e e, getirecekler ve iş planının onayından sonra da e, işletmeleri için sözünü ettiğimiz işte kuruluş, kuruluş için makine tesisat artı cari giderler için desteklerini alabileceklerdir. Ben birazdan vereceğim sertifikaların en başta sizlere, ailenize hayırlar getirmesi, güzellikler getirmesi temennisini ediyorum. İnşallah ilçemize, Bandırma'mıza ve Balıkesir'imize hayır olsun diyorum. Teşekkür ederim.